Merhaba arkadaşlar, Şenel'le Lezzetler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere hem reçel olarak hem e, tatlı olarak tüketebileceğiniz, hatta kahve yanına bile ikram edebileceğiniz nefis bir lezzetle geldim. Şöyle göstermek istiyorum. Bol cevizli kuru incir tatlısı arkadaşlar. Kuru incir reçeli de diyebiliriz. Gerçekten nefis bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri bekletmeden nasıl yapmışım hemen tarife geçiyorum. Evet, incir reçelimiz için gördüğünüz gibi yarım kilo incir aldım arkadaşlar ben. Kuru incir bildiğiniz, istediğiniz, güvendiğiniz bir markadan alabilirsiniz. Şöyle üst taraflarını kesiyorum ve şöyle iki parçaya bölüyorum ve tencereme atıyorum. İyice yıkanmış, temizlenmiş olsun arkadaşlar. Mutlaka önce yıkayın, kurutun. Bu şekilde bölüp tencereme atıyorum. Evet, incirlerimizi tamamen yıkadık, doğradık. Şimdi üzerine şöyle üç yüz milimlik bardak ile bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Çok fazla şeker e, koymanıza gerek yok. Bu ideal arkadaşlar. İncir kendisi de reçelli, e, pardon, şekerli olduğu için e, tam kıvamında bir reçel olacak. Şimdi e, incirimiz kuru olduğu için, taze incir olmadığı için, su salmayacağı için şöyle bir su bardağı da su ilave ediyorum. Ve kaynaması için ocağıma alıyorum. Evet, reçelimiz istediğim kıvama geldi arkadaşlar. Ee, yalnız şu püf noktasına dikkat edin. Su az geldi. iki su bardağı daha su ekledim arkadaşlar. Siz de pişerken sürekli başında bekleyin. İncirler suyu çok fazla çekebiliyor. Ee, malzeme listesini detaylıca alt kısma yazacağım zaten. Şimdi şöyle bir kase cevizim var. Cevizimi de reçelimin içerisine boşaltıyorum. Şöyle bir dakika kadar da ceviziyle birlikte kaynatacağım. Ondan sonra ocaktan alacağım. Evet arkadaşlar, reçelimiz hazır. Ben çok taneli sevdiğim için suyunu biraz az tuttum. Siz e, suyunu da bol seviyorsanız arkadaşlar e, suyunu biraz daha artırıp bir çay bardağı daha şeker ilave edebilirsiniz. Ama böyle taneli çok güzel oluyor. Zaten bizim evde e, reçelin sulu kısmı pek yenmez. Şöyle göstermek istiyorum incirin güzelliğini.
Gerçekten mükemmel bir reçel çeşidi arkadaşlar. İçerisindeki ceviz de çok güzel lezzet katıyor. Mutlaka deneyin diyorum. Eğer evde kullanmadığınız, e, biliyorsunuz bu kuru meyveler çabuk kurtlanmaya müsait. Kullanmadığınız kuru yemişleriniz, e, kuru meyveleriniz varsa <laughs> mutlaka böyle değerlendirin. Aynı şeyi kayısı ile de yapabilirsiniz. Kuru incir çok güzel e, reçel oluyor. Mutlaka deneyin diyorum arkadaşlar. Bugünkü tarifimin de gördüğünüz gibi sonuna geldim. Tatlı niyetine de yiyebilirsiniz. O kadar lezzetli bir şey. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim.